Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle.
Canlı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Mayıs Cumartesi. Bugün de toplamda 6 adet Rolling'de kullanmanız üzerine bahislerimi sizlerle paylaşacağım. Dün vermiş olduğum 5 adet karşılaşmanın 3 tanesi başarılı bir şekilde sonuçlandı. Bir tanesi doğrudan gelmedi. Gündüz maçıydı zaten. Diğer bir tanesi uzatmalara gitti, Leipzig karşılaşması. Uzatmaları takip edenler olduysa tebrik ederim arkadaşlar. Yalnız toplu grubundan ve Telegram grubundan vermiş olduğum rolling listeleri oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı. Takip edenler güzel kazançlar elde etmiştir diye düşünüyorum. Hatta dün Telegram grubumuzda güzel sonuçlar elde ettik. Hemen onlara bir göz atalım. Evet arkadaşlar, dün canlı tahminde Telegram grubumuzda ücretsiz olarak paylaştığımız bahisler ekranlarınızda oranlarıyla birlikte, paylaşma esnasındaki oranlarıyla birlikte aralarında çok yüksek oranlarda bahisler de vardı. İşte 3.30'u görüyorsunuz, 4.52, 3.30 gibi, 4.20 var, 5.54 var, 3.30 yine var, 3.52 yine var. Arkadaşlar toplam 33 bahis vermişiz. 29 tane galibiyet elde etmişiz. Sesli sohbette de 8'de 8 başarı sağladık. Burada 7-7'yi görüyorsunuz. Bu da 8. günün rekoruydu arkadaşlar. 11.60 oranıyla geldi. Oynayanları tebrik ederim. Eşlik edenleri tebrik ederim. Dün bizimle birlikte ilerleyen arkadaşlarımızı bugün yoruma davet ediyorum. Kazanç elde ettiler mi? Nasıl ilerlediler? Nasıl yaptık? Bunlar hakkında kısa bir, eğer yorumunu paylaşırsa bu videoyu ilk defa izleyenler için de referans olmuş olur. Arkadaşlar bu görmüş olduklarınızın hepsi ücretsizdir. Sizden iddia için ücret isteyen hiç kimseye itibar etmeyiniz. Bunlar sadece dolandırıcıların işidir. Siz kendi paranızda eğer çok biliyorsa bir kişi tahminini sizlere normal ücretsiz olarak paylaşabilir arkadaşlar. Ve kendine güveni olmayan insanlar sizden kasanızı verin ben yükselteyim şeklinde yaklaşımlarda bulunur. Ve yine kendine güveni olmayan insanlar benim kasamı yükseltir misin şeklinde yaklaşımlarda bulunur. Arkadaşlar bu iki yöntem de kendine güveni olmayan insanların yöntemidir. Çünkü adam kendine güveni olsa senin kasanda niye uğraşsın ki? Kendi kasasını yükseltir.
Yani %50 karşılığında bile yapacaksa bu işlemi niye yapsın ki? Kendisi %100'ünü alır. Sana niye itibar etsin? Parası yoksa zaten bu adam bahisle ilgili bir bilgisi de yok demektir. Bugüne kadar kazanmamışsa sıkıntılı demektir. Yani bu tarz şeylere düşmeyin. Grubumuza katılmak isteyenler videomun açıklama kısmındaki link ile gelebilirsiniz. Tek şartımız 18 yaşından büyük olmanız ve saygılı olmanızdır. Herhangi bir başka bir şartımız yoktur. Buyurun gelin, beğenmezseniz çıkar gidersiniz arkadaşlar. Dün analiz yaparken yorumlarımda kombineciler için söylemiş olduğum tüm bahisler başarılı bir şekilde sonuçlandı arkadaşlar. Kombinede oynamayı tercih edenler Benfica karşılaşması için 1.5 üst maç sonu 2 tercihini önermiştim. Antwerp Genk karşılaşması için karşılıklı gol var. 2.5 üstüne taşınacak bir karşılaşma şeklinde yorumlamıştık. İkisi de başarılı bir şekilde sonuçlandı arkadaşlar. Ve son olarak Porto Famalicão karşılaşması için ki az önce de göstermiştim. Günün rekoru olarak alınan bir bahisti. Porto'nun mutlak kazanması gerekiyor demiştik. Ve 1.5 üst maç sonu bir tercihi şeklinde de değerlendirilebilir demiştik. Bunların da hepsi başarılı bir şekilde gelmişti. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Bugün toplamda 6 tane karşılaşmayı birlikte yorumlayacağız. İlk karşılaşmamız Paris Saint-Germain Lens karşılaşması arkadaşlar. Bu karşılaşmayı takip edin lütfen. Eğer maç hızlıysa oynayın. Çünkü Paris Saint-Germain'in sağ solu belli olmuyor. Ancak normalde beklediğim şey ilk yarı gol ve maç geneli 1.5 üst tercih şeklinde rolling'de değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşma Crotone Inter karşılaşması. Bu karşılaşmayı da ilk yarı gol, maç geneli 1.5 üst tercihi şeklinde değerlendirebilirsiniz. Inter galibiyet için sahaya çıkacaktır ama Crotone da kendi evinde fena oynamayan bir takımdır. Onu da dipnot olarak belli edeyim. Favori takım deplasmanda oynadığı için ilk yarısını yine takip etmenizi tavsiye ederim. İlk yarısında gol oranına güvenim %65-70 ihtimallidir arkadaşlar. Bir diğer karşılaşma Warwick AZ Alkmaar karşılaşmasıdır. Bu karşılaşmada ilk yarısında gol, maç genelinde 1.5 üst tercihini beklediğim bir karşılaşmadır arkadaşlar. Bir diğer karşılaşma AC Milan Benevento karşılaşması bir taraf yenilmez bahisidir. Ev sahibi takımı yönünde değerlendireceğiz bunu. Taraf yenilmez 1-0 çifte şans veya 0-2 çifte şans değildir arkadaşlar. Veya rolling nedir diyenler için şöyle söyleyeyim. Videomun açıklama kısmında bulunan 2 adet video var. Rolling nedir ve taraf yenilmez bahisi nasıl oynanmalıdır adlı videolar muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Videonun başına göstermiş olduğum oranlardaki bahisler rolling listesinde sizinle paylaştığım rolling listesinden seçilmiş bahislerdir. Ve ne kadar yüksek orandan geldiğini sizler de gördünüz. Burada maç önünde bu bahisleri almıyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer karşılaşma Real Madrid Osasuna karşılaşması.
Bu karşılaşmada Madrid'in mutlak galibiyete ihtiyacı var ve ben galip geleceğini düşünüyorum. Bir taraf yenilmez bahisidir. 1.5 üst maç sonu bir tercih de gelebilir bu karşılaşmada. Kombineciler için, AC Milan için de bu geçerli tabii. Ama bizim tercihimiz bu karşılaşmada taraf yenilmez bahisi, ev sahibi takımı yönünden bahislerimizi alacağız. Rolling'de bu şekilde değerlendireceğiz. Ve son karşılaşmamız Houston ve Los Angeles karşılaşması. Bu karşılaşmaya umarım bu karşılaşmaya gelene kadar kasalarımızı istediğimiz seviyeye ulaştırmış oluruz. İki katı kadar seviyesine çıkartmış ve durmuş oluruz arkadaşlar. Bu karşılaşmadan beklentim ilk yarısında gol ve maç geneli 1.5 üst tercih şeklindedir. Bu karşılaşmada biraz daha tedbirli gidebiliriz arkadaşlar. Evet, toplamda 6 adet karşılaşma hakkında analiz ve yorumlarım bu şekildeydi. Kombineciler için Milan Madrid maçlarını önerdim. Paris Saint Germain de mutlak yenecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Onu da değerlendirebilirsiniz. İddiada %100 diye bir şey yoktur. Hayatın hiçbir dalında %100 diye bir şey yoktur arkadaşlar. Garanti diye bir şey olsaydı eğer hayatımızı 100 yıla garantilerdik. Böyle bir şey yok. O yüzden lütfen bahis miktarlarınıza dikkat edin. Mümkünse ve kombineden uzak durun. Ben burada yani kombine vermemek ve yeni bir sistem üzerinden, rolling üzerinden sizlere iddiaya bakış açınızı değiştirmeye çalışıyorum. Bir bahis bile size yeter arkadaşlar. Doğru bir bahisi doğru oranda aldığınızda, kasanızı doğru yönettiğinizde gerçekten kazanmamak hiçten bile değil. Ve ben bu sistemi yapmak için tam tamına 2 seneden fazladır uğraşıyorum. İnsanlara bunu anlatabilmek için tek tek usanmadan, sıkılmadan her gün video çekiyor ve her gün bu taktik üzerinden kullanmanız için taktik videosu ve kullanmanız için her gün bahisler seçip sizlere sabahın bu saatinde paylaşım yapıyorum. Bizi kopyalayan, beni kopyalayan ve birebir bahislerimin aynısını paylaşan başka YouTube kanalları ve Telegram grupları var. Listelerimizi sahip, onlar şu an yatıyorlar, dinleniyorlar. Listeleri biz çıkardık. Bizim listemizi alıp kendi gruplarında paylaşan insanlar da var. Veya bu sistemi benimseyip kendisi bu sistem üzerinden yine yürümeye çalışan arkadaşlar var. Ve maalesef ücretli bir şekilde bu işi yapmalarına rağmen, ücret karşılığında sunmalarına rağmen bu kanalda tamamen ücretsiz olarak almanıza rağmen daha çok talep görüyorlar. Çok enteresan. Ben de mi ücretli yapmalıyım yani bunu? Ki siz isteseniz de böyle bir şey olmayacak. Lütfen kanalımıza sahip çıkalım arkadaşlar. Bu kanal benim değil, hepimizin. Like ya da dislike atmak bu kadar zor değil. Bizim sabit maaşa bağlamış gibi dislike'çılarımız var. Her gün sabittir onlar. Şu an bile onlar duyuyorlar ve hatta kahkaha atıyorlar belki. Düzenli bir şekilde dislike'a basarlar. Bu video yayınlandığı esnada her gün düzenli bir şekilde bu videonun nimetlerinden yararlanırlar ve o dislike'a da basarlar. Ama sizleri de duyarlılığa davet ediyorum. Görüş belirtmek lüks bir eylem değildir. İzlenme Ve görüş belli ettiğiniz görüş oranına göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.